B12 Plus, bu B12 vitamini, B3 vitamini, B1, E vitamini ve B9 folik asit içerir. Bunun iki önemli maddesi var. Bunlardan birisi B12, diğeri de B9 dediğimiz folik asittir. Bunların her ikisi de özellikle kan yapımında ve hafızanın düzenlenmesinde, yani unutkanlığın giderilmesinde son derece önemlidir her ikisi de. Diğerleri B1 ve B3 vitamini daha çok derideki tahrişlerde önemlidir. Diğer ürünler ise C vitamini, bunlar da daha çok C ve E vitamini de bunların B12 ve B9'un etkisini arttırmak amacıyla ilave edilmiştir. Özellikle üreme çağındaki kadınların ihtiyacı vardır buna. Çünkü kan eksikliği onlarda fazladır. Her ay aşağı yukarı bir 80-100 gram civarında kan kaybederler. Kansızlığın giderilmesi için son derece önemlidir. Ayrıca 60 yaş üstü hafıza düzenlenmesinde son derece önemlidir. Yani 60 yaş üstünde özellikle unutkanlığı olanlarda B12 Plus'ı tavsiye ederiz. İşte içeriğinde görüyorsunuz B grubu, C grubu ve E vitamini var. Paketleri bir aylık kullanım için hazırlanmıştır. İçerisinde 32 tane vardır. Yine kuru temiz cilde yapıştırılır. 24 saatte bir yapıştırmak gerekir.